Gazeteci ve Fox Ana Haber sunucusu Fatih Portakal, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya koronavirüs salgınına ilişkin merak edilenleri sordu. Bakan Koca'nın dün açıkladığı rakamlara göre Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı bin sekiz yüz yetmiş iki, ölen kişi sayısı ise kırk dörde ulaştı. Fatih Portakal, sosyal medya hesabı Twitter üzerinden Fahrettin Koca'ya neden radikal önlemler almadıklarını sordu. Portakal, sosyal medya adresi üzerinden Koca'ya yönelttiği soruda dünyada vakaya karşı ölüm oranı yüzde dördün üzerinde. Türkiye'de bu oran yüzde iki buçuklar civarı. Ortalamanın altındayız diye sevinmeyin. Çünkü bizde test yetersiz. Yarından itibaren test adedi artacak. Sonuç ne olacak göreceğiz. Hala neden radikal önlemler almıyorsunuz Sayın Fahrettin Koca ifadelerini kullandı. Verilecek zorunlu evde kalma kararı ile toplum içinde olan belki de çok sayıda koronavirüs taşıyıcısı başkalarına temas etmemiş olacak diyen Portakal, yoksa devlet kasasında zaruriyeti karşılayabilecek para yok mu diye sordu. Diğer taraftan Portakal, Gezici Araştırma Şirketi'nin koronavirüse ilişkin bin altmış sekiz kişiyle yaptığı anketi paylaştı. Anket Türkiye'de her on kişiden dördünün herhangi bir tedbir almadığı sonucunu gözler önüne serdi. Anketten çıkan çarpıcı korona gerçeği yok artık dedirtti. Salgının ardından yurttaşlara ilaç ve erzak stoğu yapıp yapmadığının sorulması üzerine yüzde elli iki nokta dördü stok yaptığını, yüzde otuz beş nokta ikisi ise normal ölçülerde alışveriş yaptığını söyledi. Ankette yurttaşların yüzde altmış dört nokta ikisi salgına karşı bireysel tedbir aldığını belirtirken yaklaşık on kişiden dördünün ise hala bir tedbir almadığı kaydedildi. Önlem almama nedenlerinin ise sorulduğu yurttaşlar kısa sürede virüse çözüm bulunacağı ve kendisinin virüsten etkilenmeyeceği gibi yanıtlar verdi. İktidarın aldığı önlemlerin yeterli olup olmadığı sorulan yurttaşların yüzde yetmiş nokta sekizi memnunken tedbirleri yetersiz bulanların oranı ise yüzde yirmi nokta sekizde kaldı. Yakın zamanda salgına çözüm bulunacağını düşünenlerin oranı yüzde elli iki nokta üç olurken salgın sonrasında ruhsal problem yaşayanların oranı ise yüzde yirmi dört nokta iki çıktı. Yurttaşlar virüsten korunmayı sağlayacak bilgileri ilk olarak sosyal medyadan öğrenirken onu görsel medya ve yazılı medya izledi. Ankette halkın yüzde on dört nokta ikisinin de virüs salgını sonrası sosyal medyada hesap açtığı belirtildi.